Evet, bu dersimizde cebirsel ifadelerde çarpma işleminin modellenmesi. Şimdi modelleme işlemi yaparken biz cebir karoları dediğimiz şu küçük karoları kullanıyoruz. Bunları genel olarak sorularda verir. Vermesi de bu şekilde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Evet, büyük olan kareyi biz x çarpı x'ten x kare olarak kabul ediyoruz. Dikdörtgene x çarpı 1'den x olarak kabul ediyoruz. Küçük kare ise 1'e 1'den 1 çarpı 1 olarak kabul ediyoruz. Modellenme yan tarafta verilmiş zaten. İstersek burada iki türlü yöntemimiz var. Bir, dikdörtgen alanı kısa kenar çarpı uzun kenar olduğu için x artı 1 oluyor. Uzun kenar ise x x'ten 2x artı 1'den 2x artı 1. Bu çarpma işlemi yaparsak cevabımız bu geliyor. Veya x kare x kare toplarsam 2x kare, x x x toplarsam artı 3x artı 1 cevabım olur. Evet, istersek iki kenardan veya alanların toplamından soruyu kolay bir şekilde çözebiliriz. Burada hangisinden yapmanız gerektiğini şıklara göre ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü bazı sorularda çarpmayı kullanıyor. Bazı sorularda alanları toplaman gerekiyor. Evet, yukarıdaki bilgilere göre devam edersek büyük kare olduğu için x, x diyebilirim. O zaman burası 1, burası 1 olur. İçerisi x kare, dikdörtgen x, x 1 olur. İstersek uzun kenar kısa kenardan yapalım. X artı 1 çarpı x artı 1 olur. Bunun cevabı ise bir tane x kare var. 2 tane x var. Yani 2x artı 1 olur. Evet, bir sonrakine gelirsem bunu da kırmızıyla yazalım. X, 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 1, 1, 1, 1 diyebilirim. O zaman kısa kenarım x artı 1 çarpı uzun kenarım 2x artı 3 oldu. Alanları toplamından yaparsak x kare x kare olur. X, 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 x olur. Şunlar da küçüklerde 1, 1 olur. O zaman 2 tane x kare var. 5 tane x var. Yani artı 5x artı 3 cevabım olur. Evet. Diğer soruma gelirsem. Evet. Şunlar 4 tane büyük var. X, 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 x yazarım. Evet. Küçüğe de 1 yazarsam. Kısa kenarım 2x. Uzun kenarım 2x artı 1 olur. Alanlarından gitmek istersem x kare, x kare, x kare, x kare olur. Şunlar da x, x'ten cevabım 4x kare artı 2x olmuş olur. Evet, buraya gelirsem 6 tane büyük kare olduğunu görüyorum. Şunlar x olur o zaman. Şuraya 1 yazarım. X 1. Evet, yazarsam kısa kenarım 2x artı 1.
Uzun kenarım 3x artı 1 olur. Evet, bu işlemi çarparsam cevabım x kare, x kare, x kare, x kare. Çünkü bunlar büyük kareler. O zaman toplam 6x karem oluyor. X, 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 x'ten 5x artı 5x artı 1 cevabım olmuş olur. Genellikle cebir karolarında sorulan sorular bu şekilde oluyor. Biz iki şekilde cevabı bulabiliyoruz. Ya kısa kenar çarpı uzun kenardan ya da hepsinin toplamından cevabı direkt bulabiliriz. Şu cebir karolarını genellikle size verir. Vermese bu şekilde olduğunu bilmemiz yeterli olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.